Abi bildiğiniz üzere CapCut her şeyi pro yaptı ve herkesi de pro'ya geçmek için zorladı ve zorluyor da. Bu hala geçerliliğini koruyor. Lakin aklımıza takılan soru şu: CapCut Pro'yu almak ne kadar mantıklı? İşimi ne kadar çözer? Bunu ben tecrübe edinmiş birisi olarak, yani CapCut Pro'yu almış birisi olarak sizlere mantıklı veya mantıksız olduğunu bu videomda anlatacağım. Bildiğiniz üzere ben sizlere daha öncesinde CapCut her şeyi pro yaptı adlı bir video çekmiştim. Şimdi bu çekmiş olduğum videodan gelen çok sorular üzerine böyle bir video çekme gereği duydum. Örnek veriyorum, birisi herhangi bir video yapacak. Yapmış olduğu bu videodan bütün eklentileri geçiyorum. Ücretsiz eklenti dahi kullansa bu adam videoyu render alacağı zaman, yani dışarı aktaracağı zaman toplam size 10 tane kullanım hakkı veriyor. 10 tane kullanım hakkını ne için veriyor? Siz videoyu dışarı aktardığınız zaman CapCut'ın filigranlı halini veriyor. Yani filigransız için toplam 10 tane size video çıkarma hakkı sunuyor. Ya bunun gibi bir sürü can sıkıcı meseleler var. Şimdi bilgisayarıma geçeceğim ve sizlere CapCut'ın avantajlarından bahsedeceğim. Gerçekten işe yarar mı yaramaz mı bunu sizlerle beraber tartışacağız. Gelin konuyu uzatmadan videomuza geçelim. Önce bir abonelik fiyatını göstereceğim sizlere. İnternet sitesinden ve uygulama üzerinden bunu abone olabiliyorsunuz tabi. Şimdi buradan yükselt dediğim zaman bakın burada bizlere plan seç diyor. Şimdi ben zaten asıl hesabımda bunu aboneliğini aldığım için şu an rahat rahat kullanıyorum ve sizlere de göstereceğim. Şimdi burada bizlere neden bahsediyor? Bunu sizlere CapCut her şeyi pro yaptı videosunda bahsetmiştim zaten bu bölümü. Yine ben sizlere tekrar edeyim. Bakın 250 lira aylık eğer alırsanız siz ne zaman iptal ederseniz o zaman aboneliğiniz bitmiş olur. Yani siz belli bir süreliğine anlaşmıyorsunuz. Burada süresiz olarak seçiyorsunuz. Her ayda ödeme yapıyorsunuz. Bunu istediğiniz zaman da iptal edebiliyorsunuz. Yıllıkta ne diyor? Yani diyelim ki her yıl siz bunu kullanacaksanız her yılda sizlere 2000 lira fiyat biçiyor. Her yıl örnek vereyim, Ocak'ta başlattınız. Ocağın bir dahaki senenin ocağına kadar 2000 lira ödüyorsunuz. Artık o yıl içerisinde herhangi bir ödeme yapmıyorsunuz. Önceden peşin ödemiş oluyorsunuz yani. Diğer bir kategorimizde ise bir yıl, yani diyor ki siz buradan bir yıllık süreyle anlaşırsanız bana sadece 3000 lira ödemek zorundasın. Bir yıl boyunca 3000 lira ödersin. O 3000 lirayı bir dahaki ay yenilemek istersen tekrardan ödemiş olursun. Aslında burada yıllık daha mantıklı geliyor bana. Ben aylık olanı aldım. Yani her ay kendim ödüyorum. Ne zaman iptal edersem o zaman aboneliğim bitmiş olacak. Şimdi CapCut uygulamasına giriyorum. Evet, şu an CapCut önümde gördüğünüz gibi her şey, bütün eklentiler şu anda benim için açık. Örnek olarak göstereceğim. Şimdi herhangi bir video ekleyeyim buradan. Misal ne ekleyebiliriz? Diyelim ki böyle bir videom var. Bu videom 10 saniyelik bir video. Şimdi CapCut çok fazla eklenti getirdi. Bu eklentiler gerçekten işe yarar eklentiler. Bunlar kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ama bakın tekrar söylüyorum. Şimdi ben burada size tavsiye ettiğim şeyleri iş için alacaksanız evet 250 lira aylık hiçbir şey. Alabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Ama işiniz gereği olsun. Bir iki seferlik video için değmiyor yani. Bundan bahsetmek istiyorum. Eğer CapCut kullanım hakkında video isterseniz de yorum kısmında belirtin arkadaşlar. Sizlere CapCut hakkında detaylı bir videoda hazırlarım yani. Bunu da belirtmiş olayım. Bakın burada bizim için ses eklentileri var. Yani siz kendiniz de içe aktarabiliyorsunuz. Ayrıca uygulamanın vermiş olduğu ses efektleri var. Bunlar tabi hepsi pro, kullanabiliyorsunuz. Aralarında telifli veya telifsiz olanlar da var. Ona göre dikkat edebilirsiniz dostlarım. Ayrıca hani vlog tarzı sesleri var. Arayabileceğiniz bir sürü ses çeşidi var. Ayrıca metin. Bakın en çok işe yarar ne biliyor musunuz? Benim Aslında kullandığım en çok işe yarayan özellik otomatik altyazı. Arkadaşlar bu otomatik altyazı gerçekten veli bir nimet. Öyle diyeyim yani. Siz bunu artık nasıl anlarsanız kısa videolarda otomatik altyazı bırakıyoruz. Şimdi 1 dakikalık videoya diyelim ki çekim olsun 2 dakika, siz bunu 1 dakikaya düşürüyorsunuz. Kes, kırp, biç her neyse artık o işlemlerde. Bir de bunu metne döküyorsunuz. Örnek olarak şuradan sesini açayım. Tabii konuşmam duruyorsa eğer. Buradan sesi açayım. Otomatik altyazı diyeyim. Burada bir sürü dil var. Yani bir sürü dili eklemiş. Öyle söyleyeyim sizlere. Buradan hangisini istiyorsanız ona çeviriyor. Buradan oluştur diyorum. Şimdi ben Pro kullandığım için Pro versiyonda bana bunu çıkartıyor. Ve siz hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ve gördüğünüz gibi şu anda böyle kesik kesik sesimin olduğu bölümlere bıraktı. Bunları istediğiniz gibi uzatıp kısabiliyorsunuz. Bunun mantığını biliyorsunuz zaten. Ve ayrıyeten en çok sevdiğim nokta, bakın burada yazıyı görüyorsunuz şimdi. Bu yazıya hareketli animasyonlar ekleyeceğim. Animasyon diyorum. Buradan animasyon dedikten sonra altyazı diyorum. CapCut bunları bizzat otomatik altyazılara kendisi hareketli animasyonlar eklemiş. Yani siz sıfırdan animasyon eklemenize gerek yok. Bakın renkli olur, açılı çerçeve, kelime, yani bir sürü var. Sayamayacağım bir sürü var. Milyon tane diyeyim yani size. Konuyu da çok uzatmayayım. Bakın burada kısalttı hemen konuşmayı veya şunu yapayım. Renkli olsun. Örnek veriyorum. Bakın gördüğünüz gibi şu anda geldi. Ya bu değişiyor. Keyfinize göre alabiliyorsunuz. Ama bunlar Pro versiyonunda geçer. Pro versiyonu alırsanız rahat rahat bunları kullanabilirsiniz. Ardından çıkartmalardan çok işiniz oluyor mu bilmiyorum ama burada da Pro versiyonlar çok iyi olanlar var. Kullanabiliyorsunuz. Efektler arkadaşlar çok iyi olan bölümlerden bir tanesi. Efektler, geçişler çok sevdiğim bölümler. Zaten burası CapCut'ın. Sizler hiçbir eklenti, örnek olarak vermek gerekirse Premiere Pro'da veya After Effects uygulamasında eklenti eklediğiniz gibi onda herhangi bir eklenti eklemenize gerek yok. Eklenti eklemediğiniz için kendisi CapCut zaten eklemiş. Diyor ki bak sadece para verip bunları kullanabilirsin. Ve çok çok iyi de çalışıyor bunlar. Bunu da belirteyim sizlere. Örnek olarak göstermek gerekirse buradan böldüm ve bir tane sol alttan geçişi, şu an video kaydında olduğum için de bir de evet şu an sol alttan geçişi uyguladı bizler için. Bu sizin yapacağınız geçişler, konuşma geçişleri, klip araları, artık ne ekleyeceksiniz buradan bunları kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi CapCut dersleri isterseniz bununla alakalı sıfırdan bir CapCut dersi düzeni sizlere hazırlayabilirim. Kullanımı çok çok basit. Zaten toplasanız belki 15 ya da 20 tane video çıkartabilirim bundan. Ha, o da sizin isteğinize bağlı bir durum. Ya konuyu çok uzatmaya gerek yok. Siz CapCut'ı telefonda nasıl kullanıyorsanız bilgisayar mantığında da biraz daha gelişik ve farklı bir şekilde kullanıyorsunuz. Başka değişen hiçbir şey yok. Evet, şimdi konuyu bir özetleyeyim sizlere. Dostlarım tekrar tekrar söylüyorum. Bu CapCut Pro'yu alma işi size kalmış. Yapacağınız iş doğrultusunda. Eklentileri olsun, çalışma mantığı olsun, render olsun. Gerçekten çok verimli ve çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz bunu. Yani sizi çok yormuyor. Örnek olarak TOGG videosunu izlediniz bundan bir önceki videomda. Teşekkür ederim bu arada ona da çok ilgi gösterdiğiniz için. O videomda CapCut'ın çoğu eklentisiyle yaptım.
Toplasan 3-4 senedir CapCut kullanıyorum. Tabi Pro versiyonu değil, ücretsiz versiyonunu, ama Pro versiyonu geçtiğimden beri gerçekten çok iyi kurgu ve editleri çıkartabiliyorum. Bunu da sizlere söylemiş olayım arkadaşlar. Yani bu sizlere kalmış bir durum. Kendi isteğiniz doğrultusunda yapacağınız işe göre bunu alırsanız daha verimli bir şekilde çalışmış olursunuz. Konuyu da çok uzatmayın. Benim anlatacaklarım bu şekildeydi. Yani eksiğim veya tam olduysa sizler de tamamlayın. Eleştirilere de açığım. Yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa da ben sizlere yardımcı olurum dostlarım. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.